Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sürpriz alacağız. Arkadaşlar ben kodları buldum ama buranın nerede yazdığını bilmiyorum. Ona bakacağım. Şimdi arkadaşlar paramı da aldım. Hemen gidiyorum. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar koşuyoruz. Arkadaşlar kızları bitmiş. Arkadaşlar ya şunu alır ya bunda elmacının kızında. Bunu alıyoruz. Ya da durun, benim bir hilem var.
Çok küçük ama.
Bu da çok küçük. Bu daha da küçük ama bu sanki aha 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 böyle bir şey hissettim. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Diğeriyle beraber. Arkadaşlar şimdi hemen parasını ödeyelim. Ondan sonra da hemen e, şey yapacağız. Arkadaşlar. Hatta ben size hemen burada çekeceğim. Şimdi arkadaşlar parasını ödeyip geliyoruz. Arkadaşlar ben de oynamadım. Hemen açalım. Şurada duralım. Birimiz dursun. Arkadaşlar hemen açıyorum. Arkadaşlar tüm dualarınız benimle olsun lütfen. Ya o kadar uğraştım. İki gün gezdim. Arkadaşlar her video dediğim gibi bunu atın, hiçbir şeye yaramıyor. Anca yazın bu işinize yarar. Bunu böyle batırırsınız dondurma çubuğunu, dondurma yaparsınız. Anca o da. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ilk siz bakın, ben bakmıyorum. Aha bir şey, sanki bu bir şey. Ya bir tane daha Ariel çıktı arkadaşlar. Bu kadar olur ya. Ben de Ariel <laughs> vardı. Bak hepsini istiyorum istiyorum. Sonra arkadaşımla takas ediyorum. Aynısı çıkıyor. Hay benim şansıma tüküreyim arkadaşlar. Arkadaşlar yine dediğim gibi çok kötü bir video oldu. Bye.